Merhaba sevgili çocuklar. Bugün sizlere Scratch programından bahsetmek istiyorum. Özellikle geçen hafta canlı dersimize katılamayan öğrencilerim lütfen daha dikkatli izlesinler. Bu programı Google'dan nasıl indirebiliriz? Ondan bahsetmek istiyorum. Google'a Scratch indir yazıyoruz. Ve ilk açılan siteden programımızı indirebiliriz. Burada bakın Windows sürümü. Pardon. Şurada direkt indirme linkimiz var. Buna tıklıyoruz. Ben diğer sayfada açmıştım. Direkt indirme linkine tıkladık. Ve buradan otomatik olarak indirmemiz başlıyor. Programımız iniyor. Ondan sonra inen dosyada exe dosyasını çalıştıracağız. Ve kurulum tamamlanmış olacak. Ben şuradan Scratch programını açıyorum. İlk indirdiğiniz zaman çocuklar dili farklı bir dil olabilir. Şu dünya resminden siz Türkçe değiştirerek, bularak Türkçe dilini çevirebilirsiniz. Evet, şimdi programımızdan bahsedelim. Bu Scratch programı çok eğlenceli bir program. Özellikle siz çocukların kod yazmayı öğrenmesi için hazırlanmış bir program. Neler var ondan bahsedelim. Kodu yazdığımız bölüm var. Buraya kodlarımızı yazıyoruz. Sahnemiz var. Bu kedinin olduğu sahne. Burada karakterlerimizi ekliyoruz buraya. Ve kodlarımız var. Bakın burada. Hareket, görünüm, ses, olaylar, kontrol, algılama, operatörler, değişkenler ve bloklarım şeklinde. Her bir kodun rengi farklı. Hareketle ilgili kodlar mavi, yani karakterimizin hareketiyle ilgili. Görünümle ilgili kodlarımız mor renk. Sesle ilgili kodlarımız da gördüğünüz gibi. Olaylar en çok kullandığımız yerlerden birisi burası. Özellikle şu yeşil bayrağı tıkladığında olayını çok fazla kullanacağız. Kontrol, işte bir saniye bekle, sürekli tekrarla, eğer bu olay gerçekleştiyse gibi. Algılama, mesela fareye karakterimiz değiyor mu? Boşluk tuşuna basıldı mı gibi. Operatörler, burada genelde matematiksel işlemler var.
Değişkenlerimiz, burada yeni bir değişken oluşturabiliyoruz. Ve bloklarımda da yeni bir blok oluşturuyoruz. Bunların hepsini zamanı geldikçe öğreneceğiz çocuklar. Şimdi biraz da size kukla ve sahne ekleme yerlerinden bahsetmek istiyorum. Gördüğünüz gibi burada kedi bir kuklamız var, kedi şeklinde. Bu kuklayı buradan silebiliriz. Yeni bir kukla eklemek istiyorsanız bakın 4 farklı seçeneğimiz var. Kuklayı yükle, sürpriz, kendimiz çizebiliriz ya da bir kukla seçebiliriz. Hepsine bakalım. Kuklayı yükleye tıkladık. Bilgisayarımızdaki herhangi bir resmi, bakayım ben burada bir resim bulabilecek miyim? Evet. Herhangi bir resmi biz açıp bunu kukla olarak kullanabiliriz. Bakın buraya geldi. Şimdi siliyorum bunu. Sürprizde de Scratch'ın kendi kütüphanesinde bulunan sürpriz bir karakter geliyor. Mesela çarpı geldi. Başka bir şey deneyelim. Kurbağa geldi bir tane. Çizim, kendimiz bir çizim yaparak mesela ben bir dikdörtgen çizeyim şöyle. Bakın böyle bir karakter oluşturabilirim. Ya da bakın buraya tıkladık. Tüm kütüphanenin içerisindeki hayvanlarla ilgili mesela bir tane ayıcık ekledim buraya. Ya da ne olabilir? Dans eden, balerin yapan bir kız ekleyelim. Gördüğünüz gibi karakterleri buradan ekliyoruz. Bakın sahnemize de nereden ekliyoruz? Bakın şu sahnemiz şu anda boş. Gene aynı şekilde 4 seçenek var. Ben Scratch'ın kütüphanesinden bir şey seçmek istiyorum. Neyi seçelim? Şöyle açık havalı bir şey olsun. Evet, bir deniz kenarını seçtim. Şimdi çocuklar, kukla ve sahne olaylarını gördüğümüze göre ben size ilk örneğimizi yapacağım. Scratch'ta. Buraya yürüyen bir adam ekleyelim ve onu yürütüp kodlarını yazalım. Yürütmek için gerekli kodları. Evet, insanlara geliyoruz. Buradan bakalım kimi seçelim. Evet, bakın bu yürüyormuş. Bunu seçelim. Yürüme kodları var. Bakalım. Evet, şimdi ne yapacağız? Olaylara geldik. Bayrağa tıklandığında dedik.
Kontrole geldik. Sürekli tekrarla diyoruz. Neyi tekrarlasın? Hareket etsin. Sürekli 10 adım gitsin mesela. Bayrak dediğimizde şurası çocuklar. Bak bayrağa tıkladığımızda 10 adım gitti. Ama bu yürüyormuş gibi olmadı değil mi? Bakalım. Eksik olan kodlarımızı ekleyelim. Ve bakın kenara gitti, bir daha geri gelmedi. Onu karakterimizi geri getirmek için ne diyeceğiz? Kenara geldiyse sektir dedik. Bakın şimdi tekrar bayrağa tıklıyorum. Evet, bu sefer de karakterimiz ne oldu? Bakın kafası ters döndü. Bunu nasıl engelleyebiliriz? Dönüş stilini sağ sol yap dersek. Bakın. Ama çok hızlı gidiyor değil mi? Bunun için ne yapalım? Birazcık beklesin. 10 adım gittikten sonra beklesin. Beklemeyi nereden yapalım? Neredeydi bekleme bakalım. Evet. Turuncudaymış. 10 adım gitsin. Bir saniyede çok uzun oldu çocuklar. Onun için ne yapalım bunu? 0.5 saniye beklesin. Ama adım atıyormuş gibi olmadı değil mi? Onun için ne yapalım? Sonraki kostüme geçsin. 0.5 saniye bekleyip sonraki kostüme geçsin. Evet bakın. Şimdi karakterimiz adım atıyormuş gibi oldu. Ama daha sonra sanki şekli değişti gibi kostümlerden şuradan bakın istemediklerimizi silebiliriz. Mesela şunu ben silmek istiyorum. Girmesin. Şurada da evet bu da çok olmadı. Evet şimdi bakın. Kod kısmına tekrar gelelim. Karakterimiz adım atıyor şekilde yürüyor. Gördüğünüz gibi kodlarımız da burada. Bayrağa tıklandığında sürekli tekrarla. 10 adım git, 0,5 saniye bekle. Sonraki kostüm kenara geldiyse sektir. Dönüş stilini sol sağ yap diyoruz çocuklar. Burada size söylemek istediğim bir şey daha var. Ben bunu Scratch 3 sürümünde yaptım. Farklı Scratch sürümleri de var ama siz bu dediğim sürümü yüklerseniz sizin için daha iyi olur. Bugünlük anlatacaklarım bu kadar. Lütfen siz de evlerinizde imkanınız varsa Scratch programını yükleyip bu çocuğu yürütün ve bana videosunu gönderin lütfen. Teşekkür ederim. İyi günler.